Veli Paşa Hanı, Çorum ilinin merkezinde bulunan ve bin dokuz yüz on beş yılında yapılan bin metrekarelik bir alana sahip iki katlı bir handır. Giriş ücreti alınmayan hanın müze kısımları normal mesai saatleri içerisinde açıktır. Evet, Veli Paşa Konağı'nda gezmeye devam ediyoruz. Burada Çorum'la ilgili geleneksel odalar var. Her tarzda Çorum'u anlatan bilgiler, araç gereçler. Tarihi bir yer, güzel bir mistik bir havası var. Buraya gelen kişilerin gezmesinde fayda var. Şurası sanatla ilgili Çorum'un. Restoran da aşağıda, gayet fiyatlar uygun. Eski bir yaşam şekli. Pardon, burası leblebicilik. Çorum'a özgü, bildiğiniz gibi leblebisiyle meşhur bir şehir Çorum. Burada da Yaşar Bodur leblebi ustası.